Aa, burada bir sürü arabalar, taşıtlar var. Acaba hangisine binsem?
Payam var mı?
Elis, param yok.
O zaman vermem.
Aa, o zaman hemen para getireyim. Getirdim Elis para. Alabilirsin.
Bir tane daha pay isteyeyim.
Burada bir tane daha param var.
Koy. Ayırmayasın.
Ben helikoptere binmek istiyorum.
Buna mı?
Evet.
Buraya koyabilirim.
Tamam, ben artık inebilirim. Teşekkür ederim. Elis, ben arabaya binebilir miyim?
Elimi tut.
Param da var.
Hey. Aldım ben. Ne?
Beni hangi arabaya bindireceksin?
Şey. Sana mı istiyorsun? Tamam. Sana seçmek galiba.
Ay bu araba çok güzelmiş. Tam bana göre.
Hadi. Açtı bu. Hadi.
Teşekkür ederim. Çok eğlenceli bir yolculuktu. Hoşça kalın.
Oldu. Hoşçakalın arkadaşlar.